Vaka sayılarının az olduğu bu dönemde vatandaşa pandemi tekrar gelir mi diye sorduk.
Çin'de başlayan ve 2 yıla aşkın bir süredir devam eden korona hastalığı evde karantina, sokağa çıkma yasağı, sosyal mesafe, aşı gibi birçok önlem alınarak kontrol altına alındı.
Şey olur mu sizce?
Ya olma ihtimali var. Şu anda ben grip miyim ne?
Koronavirüsün etkisi düşük olsa da şu an Türkiye'de vaka sayısı 20 bine yakın kişide görülüyor.
Geçmiş yıllarda pandemi henüz bitmedi zaten.
Ya bitmedi.
Tekrar korona olma riski.
Uzmanlar vaka sayılarının azalması için aşılama oranının artması gerektiğini belirtiyor.
O aşıların da akıbeti ne belli değil yani. Daha doğrusu aşılardan dolayı kalp krizi.
Türkiye'de aşılama oranı %87,67 olurken Şanlıurfa'da bu oran %62,8 olarak açıklandı.
Yanlar var yani.
Olabilir abi, ne diyelim. Bilgim yok.
Çevrenizde hiç duyuyor musunuz şu an korona olan falan var mı?
Abi biz ilçede oturduğumuz için bilmiyorum. Şu anda herhangi bir şey duymadık yani.
En son ne zaman çevrenizden birinin korona olduğunu duydunuz?
Vallahi bir 6 ay önceydi galiba. Bir arkadaşımız oldu 6 ay önce.
Bitti gibi ya bana göre. Bir furyadı geldi geçti.
Eve kapanmalar olmaz. Pandemi sizce bitti.
Bence bitti. Bundan sonra insanlar rahat olsun.
Vallahi inşallah gelir.
Neden?
<laughs> Çünkü ben 2 defa geçirdim. Yani çok şükür bir şey olmadı da.
Niye gelmesini istiyorsunuz tekrardan?
Evde oturalım biraz ya.
Ya devletler yapıyor. Bizim devlet değil tabii. Yani devletler yaptı. Yani bu dede bitti, bunlar çabuk bitti. Sözde salgındı, birbirimize yaklaşmıyordu. Dede bitti, hemen bitti. Millet iç içe.
Onlar geldi deyince geliyor, gitti deyince gidiyor mu?
Kimyasal gibi bir şeydir yani. Tabii devletler arasında olan bir şeydir. Yani bizim
Şu an bir salgın var. Herkes grip aslında.